Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün her hafta olduğu gibi Weekend League paket açılımıyla karşınızdayım. Bugün iki gün sarktı paket açılımı çünkü yeni content'i bekliyordum. Bunu da e, erken perşembe günü çekiyorum ki şu oyuncuları alayım e, ve Revise maçlarını oynayayım diye. Paketleri cuma akşamı açıyorum. Çünkü yeni content bu hafta paket e, takımı görmüşsünüzdür. Çok kötü bir takım. Hani işimize yarayacak oyuncu yok. Belki bir yedek oyuncu tutturabilirsek güzel olur. Bakalım. İki gelsin. Herkese bunu veriyorlar zaten. Aslında şu kart da güzel duruyormuş. İspanya görevleri geliyor. Orta saha niyetine kullanabilir miyiz acaba? Carlos Soler. Aslında bunu da yedekten defansif anlamda sokabilir miyiz? Çok arada kaldım şu an. Neyse biz bunu alalım. S B C'ye falan da basarız belki. Evet. Inter seksen dörtlük Inter alacağız herhalde. Bu da S B C için. Geri kalan zaten Kounde'nin seksen dört kartı var. Gerek yok. Öbürkü paketlere geçelim. Bunlar beni biraz olsun götürürler. Şimdi geçelim paket açılımına. Gene altın oyuncu bir boş bir paket. Geçelim hemen bunu arada bir kaynasın. Nadir oyuncu verdi lan galiba. Yanlış görmediysem. Vermemiş, ha vermiş. Amrabat vermiş. Ne yapalım, bunların hepsini gönderelim. Gene benim için para değeri olan oyuncular. Ve güzel paketlere geçiyoruz. Son on paket cidden güzel paketler. İnşallah bir şey çıkaracağız. Nadir altın. Hadi bir board gelsin. Hı hı. Almanya, Santrafor. yetmiş beşlik taftan takım oyuncusu verme ya. Ne işime yarayacak de satılamaz paketten. Oo, satılabilir ve Coman güzel. <laughs> Satılamaz paket dedik ama güzel. on K oradan da Coman'dan da bir e, Gnabry'nin şeyi gelmiş. S B C'si gelmiş. Orada da kullanılabilecek bir kart. Tabii arka arkaya iki kere board bize gelmez. Bize bir tane yetiyor.
Son sekiz paketimiz. Güzel paket diyoruz ama hiçbir şey çıkmıyor. Mega paketten de o zamana kadar şamp Almanya Havertz. Havertz. Ne? Allah'ım inşallah satılabilirdir. Lütfen satılabilir ol. Lütfen satılabilir ol. Lütfen. Yapma ya. Abi yapma ya. Ah, güzel kart ama bizim takımımızda oynayabilir mi? Orası muamma. Ama cidden güzel kart ve Bort, Dortmund kimle eşleşmişti? Dortmund Mendy olsun. Fekir. Güzel kart. Cidden bir tane tutturduk. Yani sonunda tutturduk. Satılabilir olsaydı da güzeldi ama yapacak bir şey yok. Hadi bari çıkardık. İyi bir şey çıkardık. Artık ölsem de gam yemem. Böyle devam. Son yedi paket. Ah. Tyson. Brandt güzel geldi ama neyle kimyalayabiliriz? Ee, sağ kanat. Keşke şey yapsaydık. Beler abi yapsaydık. seksen beşlik Beler abi ama. Yani daha üç dört tane satılabilir paketimiz var. Bunlardan bayağı bir satılabilir paket. Güzel bir şey çıkaralım. Hadi. Brandt'tan sonra bilmiyorum artık. Ben Havertz diye düşündüm onu. Havertz'in geldi diye. İspanya. İspanya deme. Sağ orta sağ. Neydi bu? Kaleon mu? Aynen. seksen dört rating. Gene bir beş altı K yapıyor bu zamanda. Büyük ihtimal satılabilir olması gerekiyor. Evet. Satılabilir oyuncu her zaman işimizi gören oyuncu. Neto da gelmiş. Güzel.
Son dört paket. İlk bunu açacağım. Nadir kaşık oyuncu paketini. Hadi bir tane daha R T T F L yakalayalım. Ama yakalayamadık tabii. Brandt çıkaranlardan ilklerdenizdir büyük ihtimalle. Saat dokuz daha yeni açıyor millet. Gümüş oyuncuları şunu yukarı gönderelim. Bu da iş yapar. Bunların hepsini aşağıya. Of, üst düzey mi? Bir nadir, bir üst düzey, bir sonda nadirle kapayalım. Belki güzel bir şey çıkarabiliriz. Nijerya, ah, Nijerya değil, Ndidi. seksen dört güzel. Arkasında Mendy seksen üç. Olmadı. Oo, arkası çok var ya. Yani bazı oyuncuları satmak durumunda kalacağız. Ve son iki paket. Son iki pakette varan olsun. Şimdi üst düzey altın oyuncu paketi. Ümitliyiz güzel bir şey çıkmasına. Gene R T T F değil ve board bile alamadık nadir oyuncu paketinden. Max Kruse geldi. Poker adam. Deniz Türüç gelmiş. Ve son nadir mega paket çıktı çıktı. Hadi bastım. Portekiz. Meo. İkon. Oh! Eusebio. Rui Costa. Ah be abi ya. Ve satılabilir galiba. Abi oynamaz ya. Oynamaz ya. Abi ciddi misin sen? Ay, ilk kez ikon çıkardım. İlk kez ve o da satılabilir. Ne kadara gidiyor lütfen? üç yüz altmış, üç yüz elli k. Olsun. Bu da güzel. Bu da güzel. Hepsini yukarı atalım. Olsun. Bizim birazcık elimizi kolaylaştıracak.
Çok güzel oldu ve güzel bir paket ve hiçbir şey çıkmıyor çıkmıyor derken ne oynar bu? Bu bitiricilik pas seksen dokuz seksen altı, boy ne kadar bunda? bir seksen. Acaba De Bruyne yerine oynar mı? Orta düşük, dört dört zayıf ayak. Füzeci, doğal yetenek. Neyse, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Cidden güzel kapadık. Eusebio olsun isterdim. Ama <laughs> elimizde bu var. Bunu da yukarı gönderelim. Büyük ihtimalle satarım. yüz K'ya okutmak yani güzel. Brandt çıkardık. Brandt da işimize yaramayacak büyük ihtimalle. Ama ee, buraya bunu satıp e, Valverde'yi alabilirim. Varane, Mendy üçleyebiliriz orayı. Ya da Rashford'ı e, if Rashford yapabilirim. Santrafor ve sol kanata güzel bir oyuncu ya da Sterling'le oynayabilirim. Hala Sterling'in kenarda duruyor. Satılabilir. Bir şeyler yapacağız. Ee, güzel paket açılımı oldu. Çok fazla tuttum sizi. Özür dilerim ama cidden bayağı güzeldi. Biriktirmek de bayağı iyi bir iş yaptığımı düşünüyorum şu şeyde. Bakalım bu haftadan sonra Totti'ye kadar biriktirebilirim. Bilmiyorum ama güzel video oldu, kapanış videosu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, pazartesi ya da salı Gümüş Oyuncular Türkiye Süper Lig karmasıyla e, görevi yapıyoruz. Onun videosu gelecek. Sağlıcakla kalın.